Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sevimli bir farenin hikayesini anlatacağım. Ormanın en derininde, küçük bir delikte minik bir fare yaşarmıştı. Adı Fırtına'ydı. Fırtına diğer farelerden farklıydı. Onlar geceleri uyurken o yıldızları seyreder ve uzak diyarları hayal ederdi. Bir gün dedesinin eski sandığının içinde parlak bir harita buldu. Harita, ormanın ötesinde büyük bir fındık ağacının altında gizli bir hazineden bahsediyordu. Fırtına çok heyecanlanmıştı. En yakın arkadaşı, akıllı baykuş Baykuş'a ve çevik sincap Çıtır'a haber verdi. Üçlü, hazineyi bulmak için yola koyuldu. Orman, onlara hem güzellikler hem de zorluklar sunuyordu. Şırlayan bir derenin üzerinden geçmek zorunda kaldılar, dikenli çalılıklardan geçtiler ve hatta aç bir tilkiyle karşılaştılar. Baykuş'un bilgeliği ve Çıtır'ın çevikliği sayesinde tüm bu zorlukları aştılar. Nihayet haritadaki işaretin gösterdiği ağaca ulaştılar. Ağaç çok büyüktü ve dalları gökyüzüne doğru uzanıyordu. Ağaç kovuğunda eski bir sandık buldular. Sandığı açtıklarında içinde altın veya mücevher değil, bir kutu fındık ve bir not buldular. Notta, "Asıl hazine arkadaşlıktır" yazıyordu. Fırtına, Çıtır ve Baykuş, hazinenin altın veya mücevher olmadığını anlayınca biraz hayal kırıklığına uğradılar. Ancak sonra arkadaşlıklarının ne kadar değerli olduğunu anladılar. Fındıkları paylaşarak bu anlamlı keşiflerini kutladılar. O günden sonra Fırtına, Çıtır ve Baykuş ormanın en mutlu ve en yakın arkadaşları oldular. Bugünkü hikayemizin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.